Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Arm Wrestle Simulator oynayacağım. Ve biraz ben ve bayağı kayıt dışı bayağı ve geliştim gördüğünüz üzere. Ee, şimdi bakayım petlerime. Maalesef arkadaşlar dün ana yan hesaptan bir tane yan hesabımda yanlışlıkla bir buçuk milyarlık pet sildim. O yüzden biraz canım sıkkın. Şu, şu potion'ları alalım, şunları kullanalım. Benim bir biraz şimdi şu yanlış dünya ha. Şu kolu takalım. Şu boss'u da şu boss'u da yenelim bakalım. Ne kadar win verecek. bir nokta dört iki de veriyor. Gayet iyi. Çünkü arkadaş bakayım bakalım şurada. Şimdi ben şu Şimdi bakalım güç kasalım bakalım. Bu arada oyunun sesini de biraz açsam mı diye düşündüm de yok. Ee, yok. dokuz nokta sekiz S P yani neredeyse neredeyse on S P artıyor gücüm. Ben elli gücü de kasmak önemli çünkü. Ama artık yani oyun arkadaşlar benim için şu an zorlaştı. Çünkü yani çünkü çünkü artık gücüm gücüm yavaş arttığı için oyun benim için zorlaştı. Yani zorlaşmaya başladı.
Sıkıştım. Sıkıştım oraya ha. Şimdi gelelim. Arkadaş e, bakayım. Şu, bu, bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor çünkü şey unutuyorum yani video çekmeyi ve e, yani şimdi, hmm, unutuyorum işte video çekmeyi. O yani o yüzden bayağıdır video gelmiyordu. Ama bu video inşallah güzel olacak yani. E, bu arada ve bu arada arkadaşlar ben e, hmm, bu kayıt dışı bir sürü, bir sürü şey yaptım. Şu anda on altıncı dünyadayım gördüğünüz üzere. Yani Drift dünyasındayım. Bir Hero City'ye gidelim. Arkadaşlar ben şu Hero City'ye gelmemin sebebi arkadaşlar ben şu gördüğünüz üzere kayıt dışı bu peti alabilirim yani büyük ihtimalle alırım. Kayıt dışı alırım kesin çünkü eğer şimdi almaya çalışırsam video çok uzun olacak. Beklemem gerekecek kaç saat. O yüzden o yüzden arkadaşlar ben de bir kaydı kontrol edeyim durun. Neyse ee, yapacak yani fazla bir şey bulamıyorum oyunlarda. Ve şimdi arkadaşlar şu kırk yedi anahtarın hepsini harcayalım. Oh paralar geliyor. Oyun event dünyasındaki paralar geliyor. Arkadaş paralar da maşallah yani.
Wow. Yenildik. Arkadaş yetmiş üç bin. Ne çıktı var ya. Para da önemli arkadaşlar. Dünyadaki para birimi event dünyasındaki çünkü. Şu Bulk Smash isimli kol çıksa çok güzel olur aslında. Hep var şey. Arkadaş anlamadım o. Bu sefer ne gelecek? Pet zor da otuz, otuz bin yedi yüzde bir, otuz binde bir çıkma ihtimali var Pet'in. Ama bu kolu çıksa aslında çok güzel olur da. Bu kola çıkana kadar çevireceğiz. Arkadaş dört yüzde bir çıkma ihtimali var. Kol çıksa çok güzel olur aslında ama dedim. Bendeki şans da ya yuh artık.
Arkadaş bu kadar da yani şanssızlık vallahi. Yeter o kadar kurabiyeden de bir. Ha, tamam, bu kadar yeter kullandığım. Şimdi şu şeye gidelim. Drift dünyasına gidelim. Ee, bakalım. Bakalım bakalım videonun kaydı on birde. Bu kadar yeter arkadaşlar. Kanalıma abone olup video beğendiyseniz yorum yazmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ama daha da önemlisi sağlıkla kalın.